Filistin İnisiyatifi, onun detaylarını anlatacağım ama Filistin özgür oluncaya dek el ele vermiş, gönül gönüle vermiş, sahiplenen herkesin aslında içinde yer alabileceği, Filistin özgür olsun diye uğraşan öncüler, Erdemliler İttifakı'dır. İsimlerin aşan büyük bir berekete de sahiptir. Yani bugün içerisinde bunca güzel isim saydım ve daha da sayabileceğim birçok isim de var. Ben hepsine de buradan selam ediyorum, hürmet ediyorum. Biz içinde bulunmakla ancak şeref buluruz. Çünkü Gazze için, Filistin için, Mescidi Aksa için ne yaparsak kendimize yaparız.
Merhaba sevgili izleyenler, Filistin gündemiyle huzurlarınızdayız. Bu haftaki konuğumuz Filistin İnisiyatifi Yönetim Kurulu üyesi, Genç Dergisi Yazı İşleri Müdürü Sayın Süleyman Ragıp Yazıcılar. Efendim hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
Hoş bulduk. Hayırlara vesile olsun inşallah.
Eksik olmayınız, davetimizi kabulünüz için çok teşekkür ederiz. Gazze'de son durum pek iç açıcı değil. Açlık had safhada, özellikle çocukların açlıktan vefat ettiği haberi yüreğimizi dağılıyor. Herkesin çok tepkisini çeken haber başlıklarından bir tanesi. Kalp krizinden çocuklar ölüyor şeklinde haberler alıyoruz maalesef ve bu süreç içerisinde bombalamalar devam ediyor, askeri müdahaleler devam ediyor ve bugün itibarıyla 25 binin üzerinde şehit var Gazze'de, Filistin'de. Durum böyle, bir taraftan çok şükür iyi şeyler de oluyor dediğimiz bazı durumlar da var. Bunlardan bir tanesi Filistin İnisiyatifi. Siz de bu kuruluşun yönetim kurulu üyelerinden birisiniz. Filistin İnisiyatifi nedir? Kimler tarafından kurulmuştur? Misyonu, vizyonu nedir? Ne yapmaya çalışıyor?
Şöyle söyleyeyim. Başta şehitlerimize rahmet okumak isterim ben de. Allah rahmet eylesin.
Amin.
Oradaki bu mücadeleyi veren Filistin halkına da buradan selam ediyoruz. Hakikaten insanlığın onurunu, şerefini ayakta tutan o asil, o ölüme meydan okuyan halka ne söylesek az gelir. Bizler burada kendi hayatlarımızda mümkün mertebe elimizden geleni yapmanın derdindeyiz. Yani herkes kendi etki alanında, kendi bağlamında yüreğinin yangını kadar, derdi kadar Sefa Bey uğraşıyor, koşturuyor, gayret ediyor. Yani Türkiye'nin diyelim ki devlet bazında yaptıkları var, millet bazında yaptıkları var, sivil toplum kuruluşları öncülüğünde yaptıkları var. Partilerin, spor kulüplerinin bu meseleye ilgisi, alakası var. Ya da aydınların, fikir insanlarının, yazarların, edebiyatçıların kendince katkıları var. Bu çok güzel bir şey elhamdülillah. Filistin İnisiyatifi bizim öncümüz Tülay Gökçimen hanımefendi ablamız. Yani o Gazze'deki dramların arttığı bir gün elinden geldiğince dostlarını, sevdiklerini, büyüklerini aradı. Yani bunların içerisinde Ümit Sönmez abimiz de var, Bekir Develi beyefendi de var, işte Nuriye Çakmak Çelik hanımefendi de var, Merve Sefa Likoğlu hanımefendi var, Merve Gülcemal hanımefendi var. Diyelim ki Ersin Çelik beyefendi var, Enes Yalman beyefendi var. Böyle ismini sayabileceğim öncü birçok ismi aradı. Yani Böyle sadece acıları izlemekle yetinmeyelim. Acıları izleyip oturup ağlamak bir şeydir elbette. Yani bir taraf olmaktır. Sonuçta bu kadar dram içerisinde ağlayamayan da var Sefa Bey. Üzülmeyen de var. Umursamayan da var. Yani meseleyi umursamak aslında büyük bir erdemdir. Büyük bir insanlık taraf belirtisidir. İnsanlıktan yana adeta oy kullanmaktır. Öyle söyleyebilirim. Orada Tülay Gökçimen ablamız hani Filistin özgür oluncaya kadar el ele verelim. Elimizden geleni yapalım. Ama kolektif bir şekilde ortak akılla, istişareyle hareket edelim. En azından gücümüzü, sesimizi daha çok duyuralım niyetiyle öncülük etti. Ardından o ekip toplandı, istişareler yapıldı ve bugüne kadar da elinden geleni ardına koymama niyetiyle buluşmalar oluyor. Büyük buluşmalar oldu Ankara'da. Belki 3000'den fazla insan katıldı. Şimdi İzmir'de inşallah büyük ihtimalle 9 Şubat'ta büyük bir program gerçekleştirilecek. Şehitlerimizden dolayı, Türkiye'deki şehitlerimizden dolayı, askerlerimizin haince pusuya uğramasından dolayı biz İzmir'de yapacağımız programı erteledik.
Tehir edilmişti.
Bunun dışında el ele eylemi oldu. El ele bir Gazze şeridi kuruldu. Üsküdar Meydanı'nda orada katledilen bebeklerin hatırası için bir program tertip edildi. Boykot rehberi şu an hazırlandı. Türkiye'nin her yerinde boykot rehberini dağıtacağız. Yani Filistin İnisiyatifi, onun detaylarını anlatacağım ama Filistin özgür oluncaya dek el ele vermiş, gönül gönüle vermiş, sahiplenen herkesin aslında içinde yer alabileceği, Filistin özgür olsun diye uğraşan Öncüler, Erdemliler İttifakı'dır. İsimlerin aşan büyük bir berekete de sahiptir. Yani bugün içerisinde bunca güzel isim saydım ve daha da sayabileceğim birçok isim de var. Ben hepsine de buradan selam ediyorum, hürmet ediyorum. Biz içinde bulunmakla ancak şeref buluruz. Çünkü Gazze için, Filistin için, Mescidi Aksa için ne yaparsak kendimize yaparız. Allah oranın çevresini bereketli kılmıştır ya. Oraya dair kim bir kıpırtı içindeyse kendi hayatındaki bereketini görür. Başta bunu söylemiş olayım. Filistin İnisiyatifi de bugün Gazze'nin sesi olmak için, Gazze'ye nefes olmak için, Gazze ve Filistin özgür olsun diye elinden geleni ardına koymayacak. Bu salon programlarında hani toplandık, dağıldık, işte konuştuk, dağıldık değil. Yani bu meseleyi gündem ediyoruz. Sosyal medyada diyelim ki hashtag etiket çalışmalarıyla Gazze'nin sesi olmaya gayret ediyoruz. Aynı zamanda Türkiye'nin her yerinde diyelim ki büyük marketler var. Üç harfli marketler diye geçiyor isimleri. Bunların önlerinde gönüllüler boykot rehberi dağıtacaklar. Yani şu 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 markaları boykot ediyoruz. Bu boykot rehberi çok özenli hazırlandı Sefa Bey.
Bu boykot konusu özellikle Ekim ayından bu yana hakikaten karşılığını her zamandan daha fazla buldu.
Evet. Buldu. Buldu elhamdülillah.
Önceki yıllarda da malumunuz olduğu üzere bu süreçler biraz daha şiddetlendiği dönemlerde insanlar boykot çağrısı yapardı. Fakat artık bu yıl özellikle bütün bir ülke sathına yayıldı ve boykotun önemi anlaşıldı ve ispat edildi bazı noktalarda, bazı markalar özelinde ve işte verilerini paylaşmayan, açıklamayan diğer markalar da bunun içerisinde olmak kaydıyla boykot gücünü hepimiz bütün bir dünya aslında vatandaşları olarak anladık.
Hamdolsun. Evet. Hepsi şu an zorda.
Boykot çok güçlü bir koz bizim elimizde. Bu noktada bu Filistin İnisiyatifi'nin yönetim kurulu üyeleri, bu oluşumu başlatan ve devam ettiren isimler de çok önemli isimler.
Çok doğru. Doğru.
Hepsi sizler gibi toplumun önünde işler yapan, işte gazeteciler, yazarlar, sanatçılar, yönetmenler ve gerçekten bu Filistin İnisiyatifi kurulmadan önce de şahsi sosyal medya hesaplarında, röportajlarında, yazılarında boykotun önemine değinen, meydanlarda olmanın ve eylem yapmanın önemine değinen işler yapıyorlardı ve bir çatı altında toplanması da herkese güç katacak ve sürece katkı sunacak bir iş olacaktır inşallah ki şu an o minvalde zaten ilerliyor.
Öyle.
Boykot rehberi çok önemli.
Doğru.
İsmi de çok sade. Bu bir internet sitesi mi, bir broşür mü?
Aynen.
Kim hazırlıyor, nasıl oluyor bu iş?
Evet. Şu an bunu Filistin İnisiyatifi'ndeki o öncü isimler hazırladı. Nur Hak'tan çok emek verdi. Başta tabii ki Nuriye Çakmak Çelik hanımefendi bu işin şeyini anlattı. Videosu da şu 1-2 gün içerisinde yayınlanacak. Belki bizim programımız yayınlandığında çok rahat internetten erişimi olacak.
Hı hı.
Boykotrehberi.com üzerinden bu rehberi internet üzerinden, yani sosyal medya hesaplarımızda dağıtmak üzere de indirebiliriz. Ya da ben halim vaktim yerinde, güç ve kudret sahibiyim, bunun basılmasına da öncülük etmek istiyorum diyenler olursa onlar için de bir imkan var. Ve oradan bizimle iletişime geçebilirler. Biz istiyoruz ki yani evine girmemiş hanımefendi, işte teyzelerimiz, halalarımız, amcalarımız kalmasın. Onlar bu boykot rehberiyle bu marketlerde gezerken baksınlar, hani ne aldığını bilsinler. Hangi markanın İsrail'e doğrudan destek verdiğini, hangi markanın bu işin, bu zulmün bir parçası olduğunu bilmelerinde büyük bir fayda var. Boykot rehberi aslında bu boykot sürecini de yayma noktasında büyük bir inşallah aracılık üstlenecek. Çünkü dediğiniz gibi 3-4 aydır Türkiye olarak, Türkiye'deki insanlar olarak İsrail'in markalarına, o meşhur markalarına, o melun markalara bir mesafe koyduk. Ve bunu devam ettirmek istiyoruz. Ve o markalar şu an tedirginlikle reklam veriyorlar, kampanya yapıyorlar. Yani 100 liraysa 30 liraya, 40 liraya kadar indirdiler ürünlerini. Yeter ki piyasada tutunsunlar ve satsınlar.
Bu dediğiniz gibi daha önceki dönemlerde de Türkiye'de boykot zaman zaman gündeme gelirdi. Fakat yayılmadığı için, bir genel hava ya genel çerçeve oturmadığı için sanki böyle etkisiz gibi algılanırdı.
Hı hı.
Bu defa boykota kamu kurum ve kuruluşları da katıldı.
Hı hı.
Siyasiler de katıldı, sanatçılar da katıldı, belediyeler katıldı, sivil toplum kuruluşları katıldı, öğretmenler katıldı, üniversiteler katıldı, öğrenciler katıldı, akademi katıldı, işte diyorum ki spor camiası katıldı. Bu çok büyük bir sevindirici haber ülkemiz için. Fakat devam etmek istiyoruz Sefa Bey. Yani özellikle çok yayıldığı zaman da şöyle bir şey de olabiliyor. Diyelim ki 50 markaya, 30 markaya, 100 markaya aynı anda diyelim ki boykot uyguluyoruz. Bu da sanki bazen gücü kırabiliyor. O yüzden diyelim ki meşhur kahve markası.
Hı hı.
Hani tırnak içinde yine nezaketimi koruyarak söylüyorum. Hani Türkiye'den defolup gitsin.
Hı hı.
Ve gidene kadar biz onun o boykotu öyle bir uygulayalım ki burada iş yapamaz hale gelsinler. İşte meşhur hamburger markası İsrail'e desteğini açıkça ilan etmiş. Biz bu markaya ne oturacağız, ne çocuklarımızı oturtacağız, ne de bu toplumdan kimse oradan hamburger yeme lüksünde bulunmayacak. Sebebi o Gazze'deki insanların kanı üzerlerinde bu markaların. Ve bu markalara bu boykotu yapa yapa, sürekli kıla kıla ve bu gibi rehberlerle de, boykot rehberi gibi güzel ürünlerle de, güzel aracı vesilelerle de bu işi bir şuur haline getirirsek Allah'ın izniyle büyük bir başarı kazanmışız olacak.
İnşallah. Şimdi özellikle boykot konusunda toplumsal olarak edindiğimiz bu son tecrübe ve özgüven bunun yanında başka şeyleri de getirdi. Baskı unsuru,
Doğru.
yani siyasilere, üniversitelere, belediyelere baskı kurabilecek güçte olduğumuzun da altını bir kez daha çizdik ya da bunun müdriki olduk diyebiliriz.
Doğru. Evet. Çok doğru.
Ve bu noktada Filistin İnisiyatifi yine en etkili belki yapılardan bir tanesi.
Doğru. İnşallah daha da olacak.
Yapı, İnşallah yapı diyorum fakat bundan önce de bu tarz komiteler aslında kuruldu.
Evet.
Birçok yüzlerce sivil toplum kuruluşunun içerisinde bulunduğu yapılar vardı.
Var.
Fakat bu kadar ses getirmemişti. Filistin İnisiyatifi bir tarafsızlık görüntüsü veriyor. Bir sadelik, bir hiçbir yere bağlı olmamak gibi bir görüntü veriyor ve bu baskı unsuru oluşturma noktasında da gayet başarılı.
Öyle. Evet öyle. Evet öyle.
Bunun sebepleri ne son olarak değinecek olursak neler söylersin?
Allah alem samimiyet. Yani samimi insanlar. Biz tabii hiç kimseyi samimi olmakla suçlamayız elhamdülillah. Şöyle görüyoruz Sefa Bey. Gazze için, Filistin için kim ne yapıyorsa önce kendini yapıyor. Ve Allah herkese de bir bereket versin. Hepimiz elimizden geleni yapacağız. Bunun adı yok aslında. Yani sen ben davası değil.
Hı hı.
İşte diyorum ya, siyasi bir dava değil. Sivil toplum davası değil. Bu ümmetin davası. Filistin İnisiyatifi içindeki gönüllüler, ümmeti çok seven, Filistin'i çok seven önce insanlar. Buradaki dediğim gibi bu birliktelik çoğalır, büyür. Yarın Daha farklı, daha diyelim ki daha büyük eylemlere imza atar. Allah'ın izniyle, lütfuyla olsun. Dediğim gibi bu bir niyet beyanıdır öncesinde. Ardından da elimizden gelen gayreti ortaya koyma Sefa Bey. Şöyle düşünün. Sonuçta diyelim ki bir şeyin gücü onu oluşturan insanların gücüyle de doğrudan orantılı. Biz ne kadar samimi, ne kadar gayretli olursak o kadar da bereketli olacaktır. Böyle bir ihtiyaç varmış aslında. Böyle bir zuhur olduğuna göre böyle bir ihtiyaç da varmış. Çünkü bu oturulup böyle planlanıp stratejik olarak arka ajandasıyla kurulmuş bir şey değil. Allah'ın lütfuyla Gazze'deki acıya, drama, soykırıma sessiz kalmamak üzere. Çünkü Türkiye'de de şöyle bir dönem de yaşadık. Hani orada insanlar ölüyor ama biz de artık yapacağımız bir şey yok. Hani biz izleyeceğiz ya da elimizden gelen neyse onu yapalım. Duaysa dua edelim, işte boykotsa boykot yapalım. Ama bu böyle bir hani seyirci kalmanın aslında bize verdiği bir olumsuz şey de var. Duygu ve hal de var. Biz bundan da kurtulabilme niyetiyle hayır bu işe seyirci kalmayacağız. Nasıl orada mücadele ediyor Gazze'nin insanları, Filistin insanları, biz de Türkiye'deki kardeşleri olarak mücadele edeceğiz. Kötülere, kötü insanlara, zalimlere karşı sesimizi çıkaracağız. Etki alanımızda en büyük baskıyı yapacağız. Sözümüzü kendi iktidarlarımıza, buradaki güç sahiplerine ileteceğiz. Buradaki kamuyu etkileyeceğiz. Kendi çocuklarımızı, kendi sosyal çevremizi, kendi akrabalarımızı etkileyeceğiz. Ve bunun bereketiyle de yol yürüyeceğiz inşallah.
İnşallah. Çok teşekkür ediyoruz. Filistin gündeminde bizlerle olduğunuz için, sürece katkı sunduğunuz için, yaptığınız her işten dolayı çok teşekkür ediyoruz. Hem kendi adıma hem izleyenlerimiz ve İslam dünyası adına diyelim. Sürece katkı sunan herkes, her eylem, her fiil, ufacık bir şey bile çok kıymetli. Özellikle şu günlerde.
Amin. Ben de çok teşekkür ederim.
Eksik olmayınız.
Böyle bir gündemle Türkiye'yi ve dünyayı aydınlattığınız için.
Çok teşekkürler. Efendim, Filistin gündeminde Genç Dergisi Yazı İşleri Müdürü Sayın Süleyman Ragıp Yazıcılar Beyefendi'yi ağırladık ve ağırlıkta olmak kaydıyla Filistin inisiyatifini konuştuk. Kişilerin, kurumların, logaların, reklamların üzerinde saf, arı, duru bir ekiple, samimi gayretle oluşturulan her yapı demek ki maksada biraz daha hızlı ilerliyormuş diyesim geldi şimdi programın sonunda. Ve son olarak boykot meselesi çok önemliydi. Boykotrehberi.com adresini sizlere tekrar hatırlatarak veda edelim. Filistin gündeminin yeni bölümünde tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.